yirmi dört Temmuz Basın Bayramı dolayısıyla AK Parti Kırşehir İl Başkanlığı tarafından basın mensuplarına yönelik bir kahvaltı programı düzenlendi. Programda konuşan AK Parti Kırşehir İl Başkanı Seher Ünsal, basının demokrasinin vazgeçilmez unsurlarından biri olduğunu vurguladı. Ünsal, gece gündüz, yağmur çamur demeden görevlerini fedakarca sürdüren basın çalışanlarının emeklerine dikkat çekerek, tüm basın mensuplarına özverili çalışmaları dolayısıyla teşekkür etti. Bu anlamlı günde basınla bir araya gelmekten memnuniyet duyduklarını belirten Ünsal, halkın doğru ve hızlı bilgiye ulaşmasında basının büyük bir sorumluluk üstlendiğini ifade etti.
Geçirmeyi nasip etsin Rabbim. Ayağınıza sağlık. Çok teşekkür ediyorum. Emeklerinize sağlık. Memleketim adına teşekkür ediyorum. Gece gündüz demeden seferber olduğunuz için. Karda, kışta, soğukta, ayazda e, bizler bizzat şahidiz sizlerin emektarlığına ve sahadaki gayretine. Çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Afiyet olsun. Sağ olun. Bugün yirmi dört Temmuz, Türk basınında sansürün kalktığı gün, kısacası basın bayramı. Bugün yerel basınımızla, ulusal basınımızla, Kırşehirli e, basın çalışanlarımızla, hemşerilerimizle basın günümüzü kutladık. Ben bütün emekçi e, basında çalışan e, kuruluşlara, basında çalışan emekçi arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Yağmur çamur demeden, gece gündüz demeden her daim sahadalar. Biz siyasetçiler sahadayız ama e, basın çalışanlarımız da sürekli sahadalar. Bizzat şahidiyiz emeklerinin. Kendilerine canı gönülden teşekkür ediyorum. Birliğimiz, beraberliğimiz daim olsun. Bayramınız kutlu olsun.